Doktor! Doktor yok mu? Doktor!
Hemşire oğlum, hemşire.
Doktor!
Gel kardeş yatıralım şöyle.
Hemşire! abi bize hemşire lazım.
Hemen doktor beyi çağıralım.
Sen sen işine bak. Hemşire lazım abi bize hemşire.
Allah Allah.
Hemşire yok mu? Geçecek abicim geçecek. Geçecek dur. Hemşire yok mu ya hemşire? Abicim, abicim dur abicim dur. Abi ya.
Çok kötü ya.
Metin! Ne oldu? Ne bu halin ya?
Ya baksana boynu kırıldı galiba ya.
Aa, çok kötüyüm Asiye. Sensizliğe dayanamadım.
Dur abi, dur. Tamam abi dur.
Ah canım benim. Gel şöyle uzan hadi gel.
Yok. Uzanmak istemiyorum. Gözlerine yakın olmak istiyorum Asiye.
Ne oldu peki? Ne oldu söyle.
Ya köprüden atladı ya.
Araba çarptı.
Bir karar verin.
Aa,
Yani tam köprüden atlamak için karşıdan karşıya geçiyordu ki bam diye bir araba yerleştirdi. Oradan o aşağı yuvarlandı gitti işte ya abi ya.
Metin. Ah bir tanem ya. Neden yaptın böyle bir şey ya? Tamam durun.
Oo, çok acı, çok acı. Oh.
Bu ne be? Kanman değil bu. Bu bildiğin ketçap. Ne yapıyorsunuz siz ya? Neyin peşindesiniz? Bu ne? Neyin peşindesiniz siz?
Getirdik değil mi onu Tekin'e?
Attım ben o kirliye.
Atmadın. Gömlek falan yok. Ben şimdi kapadım makineyi.
Nasıl ya? Teyze bak bunu da atıver yıkansın bak şuraya bak. Gerçi bu leke çıkmayabilir ya. Ha bak bir de bunun yırttık sağını solunu artık ellerinden öper teyze. Al.
Ver bakayım ver.
Ver bakayım şunu.
Aman bu adam olmaz artık Hüsnü. Atalım gitsin.
Bu... Bir durun, bir dur, dur.
Ne oldu baba?
Lan! Oğlum artistliğini neden benim gömlekle yapıyorsun?
Aa, vallahi babamın gömleği.
Aa bak bak.
Aa. Vallahi benim hiç haberim yok. Nasıl oldu ki bu? Aa.
Allah Allah. Allah Allah.
Babacığım bu plan sonradan şey olunca...
Senin ben planına da, kanına da, numarana da. Lan ben bunun daha taksidini ödüyorum lan.
Babacığım benim yüzümden oldu ya.
Eşek sıpası. Lan seninle ne alakası var kızım?
Aman Hüsnü yapma.
Bu hep eşek sıpaları yüzünden eşek eşek. Sen karının gözüne gireceğim diye olan Hüsnü'nün gömleğine olsun öyle mi?
Ay Hüsnü. Hüsnü.
Ya baba hep bana vuruyorsun ama biraz da buna vur ya.
Aylin'e söyle araştırsın.
Derhal komiserim.
Ne bakıyorsun oğlum, fırlasana. Oradan değil buradan gideceksin. Gerizekalı. Sana satacağız. Sinemler nerede?
Seda da yok. Onların da bu toplantısı çıktı. Bu ne ya?
Şşş. Bak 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 bak. Burada ne var? Bak. Ay telsiz miymiş? Bak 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 ötüyor bak. Bılı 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 bılı.
Ya, telsizde çocuk mu oyalanır ya?
Ne yapayım ne yapayım? Kelepçe mi vereyim? Sokma ağzına, sokma sokma. Şişt, sokma sakın ağzına.
Saçmalama lan.
Gel gel gel.
Bak, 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 bak,
Sokma dedim sana ağzına.
Sizi Allah gönderdi.
Ay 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 Memo.
Abi hayırdır?
Yerim seni.
Engin müdürün oğlu mu? Hayırdır Mesut böyle?
Ya, işte.
Abi eline çok yakışmış.
Başlarım eline ayağına. Babasının toplantısı var. Sattı bize gitti işte. Alın şunu oyalayın. Tut kızım şunu tut.
Gel.
Tut.
Gel gel gel.
Çok tatlı ya. Canım. Ay.
Oh, çok korktum biliyor musun üstümüze kalacak diye.
Sen mi ben mi ya?
Eline bomba versek korkmaz. Çocuktu, evlilikti falan, aman kaçacak deli kadar.
Ne dedi o? Bana mı dedi?
Hı hı. Sana dedi. Acayip laf soktu.
Uyku var mı acaba bize?
Sinir yapma oğlum. Senin sakarlığın. Eskiden de böyleydin sen.
Ne eskisi, ne diyorsun Selim ya? Vallahi şimdi senden alacağım hırsımı ya.
Tamam tamam kızma. Nazar kardeş. Güzelin burnuna nazar değiyor. Okka değil mi doktor? Bir baksana şuna okka.
Onu bilmem de iki haftadır burnuna çalışıyorlar. Biraz daha dikkatli olun isterseniz.
Doktor.
Ne? İki haftadır mı? Yuh. Bana bak. Alışmış kudurmuş hesabı olmasın devrem.
Lan <laughs> git oğlum sen, gelme İstanbul'a ya. Malatya iyiymiş sana ya. Vallahi Allah Allah. Uzak uzak. Ha ne güzeldi. Ne işin var burada ya?
Bak giderim ha. Üzülürsün.
Of of.
Oha. Mazlum.
Ben geldim kıllı komiserim.
Yine mi sen lan?
Ne işin var oğlum burada?
Hayırlı bir iş, hayırlı hayırlı.
Bu kim ya?
Evet bu kim?
Şşş, dur dur anlatırım ben size.
Ne olur kusura bakmayın. Bizim oğlan düşmüş bir ateşe. Yalvarıp durdu. Başımın etini yedi. Ben de ne yapacağımı şaşırdım. İyi insanlarsınız. Halden anlarsınız dedi.
Kıvırmada konuya gir.
<laughs> Konu ne lan? Niye geldin sen?
Kimden isteyeceğiz onu da bilemedim ki. Sizden istemiş olayım.
Ne isteyeceksin hanımefendi?
Efendim bizim oğlan sizin kızı görmüş beğenmiş.
Hadi ya, bizim kızı. Aa, Aylin'i diyorsan onu verdik mazlum. Kardeşim kusura bakmıyorsun.
Yok yok o değil.
Bahar'ı mı istiyorsun yoksa?
Aha.
Ay hadi inşallah.
Yok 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 o da değil, o da değil.
Tüh ya.
Beni diyor beni. Değil mi Mazlum?
Evet Selin, ben sana çok aşık oldum ya.
Ne oldu ne oldu?
Abi silah yok değil mi? Ha, Mazlum oğlum.
Son dediğini bir daha de bakayım. <laughs> Sen hayattan çok mu sıkıldın Mazlum ha? Ne oldu sana böyle?
Mesut'cum bir saniye. Evet.
Biz de Selin Hanım'ı beğendik. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle.
Oğlumuz Mazlum'a istiyoruz.
Vay be. Ay annesi canına susamış bu.
Abi tamam sakin. Bir şey olmaz ya.
Gel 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 bakayım sen böyle gel gel gel.
Tamam dur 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 anladım anladım. İyi yapmışsınız da.
Gel,
Ee, ben ne yapacağım şimdi? Versen bir türlü, vermesen bir türlü. Selin ne diyorsun? Vereyim mi seni bu delikanlıya?
Şimdi abi şöyle bir şey var.
Çok mutlu olacağız Selin'ciğim. Vallahi bir dediğini üç etmeyeceğim. Sana her gün küçük sürprizler yapacağım. <laughs> Ne olur evlen benimle. Ne olur.
Ama, Mazlum, Olmaz.
Ama ne olur. Takım mı olmamış? Saçım, saçı mı bozuk?
Senin saçını yolarım oğlum. Sen kimsin oğlum? Böyle elini kolunu sallayarak kız istenir mi lan böyle?
Ya Şükran anne.
Usta usta deli o deli. Senin dengin mi ya?
Ya buranın delisi benim kardeşim. Allah Allah! Çiçek mi çek getir mi çikolata falan. Şuna bak. Bak. Bana bak bana bak bak bana. O çiçekleri var ya teker.
Ne oluyor kız? Paylaşamadınız çiçeği.
Hepsi iyi de bu Tolga kim?
Tanıyorum ben ya. Selin'in devre arkadaşı. Yani.
Ee, he, ulan peki hangi araya? Vay.
İyi günler.
İyi günler.
Ee, dün geceki cinayet olayının balistik raporlarını.
Tamam. Biraz dışarıda bekleyeceksin.
Hüseyin Atak mı?
Aa bu benimki. Eyvallah.
Pardon, bizim balistik raporları.
Heh, şunu üst kata bırak gel. Hallederiz. Acele etme.
Serkan Bey.
Teşekkürler.
Pardon, ben bekliyorum hala.
Sorsana oğlum.
Komiserim, ben sizinle ne zaman devreye çıkacağım?
Devreye. Bizimle.
Hı.
Bizimle devreye. Buradaki işler ne olacak?
Ben onu düşündüm. Yasemin halleder.
Ha, sen oldun, piştin. İşi gücü Yasemin'e yıktın yani ha?
Yok komiserim, ben öyle bir şey demek istemedim.
Ha.
Yani biz hallederiz.
Ha, ha, siz devreye çıkmak istiyorsunuz öyle mi?
Evet komiserim.
İyi, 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 iyi. Sen de mi?
Evet komiserim.
İyi. Peki. Devreye çıkıyorsunuz.
<laughs> Hey be.
Ha güzel.
Çak. Çak <laughs> çak çak çak. Güzel. Senin devriyen kriminale.
Ha?
Silahın izini sürüyorsun. Seninki de adli tıbba. Tamam mı? Otopsiye. Eliniz boş gelirseniz bir daha devriyeyi rüyanızda görürsünüz. Ona göre. Bu kıyamı da unutmayın. Ha? <laughs> Hadi bakayım. Ha, tamam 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 kes. İki tane kıçı kırık bir raporu alıp gelemediniz. İkinize de yazıklar olsun. Rıza babanın ekibi lan burası. Rıza babanın ekibi. Adli tıp mıdır? Laboratuvar mıdır? Her ne karın ağrısıysa gider altını üstüne getirir, Allah'ına kadar odunu verir, işi koparır geliriz biz. Biz böyle çalışırız. Biz de sizinle devreye çıkabilir miyizmiş? Boş çıkarsınız. Civciv bile değilsiniz siz. Mavi civcivler. Mavi civciv de değilsiniz. Yumurtasınız. Yumurta bile değilsiniz. Nesiniz siz?
Üniversite öğrencilerinin taksitli çalışıyorlar ya.
Ha iyiymiş. De. Biz seni edebiyat fakültesine mi yazdırdık? Bunları okursan okulda kim okuyacak? Ha? Ha? Ha?
A, a, ya baba, a, aman baba ya.
Ha? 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 Ne lan takılıyoruz işte. Oku tabii oku.
Senin şu marangoz arkadaş kimdi?
Dündar ne oldu?
Dört beş tane raf lazım benim odaya. Bir yere gelsin ölçü alsın, olur mu?
Olur. Gelmişken senin saçlara da bir el atsın mı? Uzatmışsın gene. Ha?
A, a, ya. Çok komik ya, çok komik.
Komik tabii.
Arda, iyi misin oğlum?
İyiyim abi, sapasağlam, merak etme.
Şşt, bak bakayım lan.
Abi dur abi.
Dön bakayım. Dön lan.
A, dur abi tamam tamam.
Dön bakayım. Dön. Tamam tamam iyisin, iyisin.